Ey Yüce Rabbim! Bu mübarek cuma gününün feyzi ve bereketi üzerimize olsun. Sana sonsuz hamd ve şükürler olsun ki bizi bir kez daha bu mübarek güne ulaştırdın. Ey Gafur olan Allah'ım! Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı, hatalarımızı affeyle. Kalplerimizi temizle, imanımızı güçlendir ve bizi nefsimizin şerrinden muhafaza eyle. Bizlere merhamet et, dünyevi ve uhrevi sıkıntılarımızı gider, darda kalan kullarına yardım eyle. Allah'ım, bu cuma hürmetine bizlere hayırlı kapılar aç. Rızkımızı genişlet ve işlerimizi kolaylaştır. Evimize, ailemize ve sevdiklerimize huzur, sağlık ve bereket ihsan eyle. Ülkemizi ve tüm İslam alemini görünür görünmez kazalardan, belalardan, her türlü fitne ve şerden koru. Bizleri cennetine giren kullarından eyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin.